Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. The Forest oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den Mete, Fedup Samaniyan'dan Eray var. Beyler hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kaldığımız hoş bulduk yerden devam ediyoruz. Aynen. Üçüncü bölümde arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son çok ciddi bir yerli saldırısına uğramıştık. Ancak bu bölümde artık güçlendirmenin zamanı geldi değil mi beyler bu yere? Ya bu, Kesinlikle. bölüm, bu bölüm efsane. Şu çiti bitirelim abi. Aynen aynen. Çit ve yiyecek çok e, bizi zorluyor. Zorluyor evet. Aynen Şu kesinlikle. yaptık mı en azından dışarıdan saldırılar bitmiş olacak. Aynen, Aynen öyle ya. abi. yapıştıran. Önümüz için PR yapıyorum. Tamam Abeniz kardeşim. Bozuldu. Tamam. Böylece Bozuldu, şey oldu, kokuştu <laughs> falan <da> filan. Hiç... <laughs> ya ona <laughs> ihtiyacımız var zaten ya. Evet. Kesinlikle, <gülüyor> kesinlikle. <gülüyor> Bu arada Adını, ben bir tane odun sonra... arabası yaptım. Odunları bununla taşıyorum. Geçen Harbi bölümde ne? yaptım. Aynen. Odunları böyle taşıyıp taşıyıp götürüyorum. Harikasın Mete. Geçen bölümde yapmıştım. Bak şimdi sürüp yor musun? Nerede? Hani Dur bak şimdi. Bak. Aa bak şurada. Görelim Nerede abi. Mü? abi çok iyi. Oğlum kaç tane koyabiliyorsun bunun içine? Valla 5 tane falan koyabiliyorsun. Oo çok, çok iyi lan. Taşıyorum abi. İyi taşıyorum hoş. kolay gelsin. Abi de harika. Devam edin. Akşam olmadan çitimizi bitirelim. Daha ben size çardak yapacağım. Orada çay demleyip çay içeceğim. Vay. Daha. Mete. Böyle... Evet, kokuyu alıyor musun Mete? <laughs> Aa, anam. O oh, geliyorlar, geliyorlar lütfen. abi. Çılgınlar burada. Hello. Abi şuradan bir şunu kıralım. Muslu açtım, tıpısını taktım. Muslu açtım, tıpısını taktım. Muslu açtım, tıpısını taktım. Şey abi. Var, çantanızda Anladım. koldur, bacaktır, sakatat. Bakayım abi. 2 İki tane bacak var bende. Oh iki tane ya, bacak git, git. harika. <laughs> lanet lanet lanet. İnansızlar sizi. Lanet, oh, lan cezist. oğlum çekiş odan sakın vurma sakın vurma ya, terbiyesiz şey olmaz ya. <laughs> ya abi bunlar ne kadar çılgın bir şeyler ya o <laughs> bu kadar zıplı şunları bir asalım abi şurayı önce Efszer. bir kapatalım da ondan sonra başımızın çaresine bakalım beyler ya o <laughs> oh. abi kol bacağı buraya asarsın evin Okey abi. Şey mi? Hmm, şey mi yapmıştın sen? Ne yaptın? Etleri atıyoruz böyle bak buraya gördün. Kol bacak yiyeceğiz Vay. artık abi ne yapalım kusura Çok atma. iyi lan çok iyi. <gülüyor> Severim <gülüyor> ben ya kol bacağı. Hele onun var ya. Böyle mangalı süper oluyor ya. Eyvah Selim abi. Korkmaya <laughs> <Böyle gülüyor> başladım Selim abi. <laughs> Ulan ne adamsınız <laughs> ya. Hadi evet. Mete hadi, akşam, öldüreyim Mete. Sen o. <laughs> Seni inançsız Selim. Hop terbiyesiz küstah. Ya oha bir de vuruyor bir de vuruyor. Oğlum burası dolap diyor lan. Ah taklaye gireceğim. Oha! Aman aman. Öçüz gibi yapıştırıyor. Bir dakika dur kaçacağım abi. Kaçacaksın kaç, kaç, öldürdüm seni abi. Sıkıntı yok. Tamam evet, harikasınız. Silmar öteki parça şeyini de yaparsın kemiklerden. <laughs> tamam. Direkt ölüm aldı cesedi ya. <laughs> ben de şurada bir hatun indirdim onun cesedini getireyim. Evet kadar. bu arada arkadaşlar ya, biz koruma falan yaptık kemiklerden. Eray sağ olsun bize gösterdi. Oo. Arada Selim abinin sesi gidiyor. Evet. Ee, sesim. Duyamayanlar için zırh yaptık arkadaşlar. Hatta şöyle herkes bir top Aynen. Yapalım. Herkesin üzerinde var. Aynen. Mesela üzerindekinden bende de var. Böyle kemikten veya Selim abinin üzerindekinden bende de var. kemikten zırhlar yaptık ki saldırılara karşı korunalım. Ha, gerçi benim Aynen. Daha, yolunda... evet. Zırhım evet, kırılmış oğlum. ama ben bir daha yapayım. Beyler oyunda ses yükseldiği zaman ee, anlamadığım bir şekilde sesim size kötü gidiyor. Bunu çok yaşıyorum ben yani. Oyunun sesi yükseldiğinde mi? Oyun aynen. Oyunun yükseldiğinde mi? Aynen. Yok mesela az önce fırtına gibi bir şey çıktı mesela. Çok aşırı böyle... ...falan oldu. Orada benim sesimi... Ha. ...etkiliyor. Ee, öyle bir nokta olursa şey yapın. Tamam. Haber edin tamam, abi. Ederiz. Sıkıntı yok. Okey. Abiler odunlara girişiyorsunuz değil mi? Aynen aynen. Ben direkt odun... ...odun kasıyorum abi şu an. Abi odunları atın ha. bitirelim. Bu, bu, bu akşam olmadan bitsin bu çitler hadi. Tamam. Çalışın lan, çalışın su içmem lazım. Ben birazcık şurada dinleniyorum göle İmece. Çalışmayana kapıdan öbet tutturma oğlum. Yam yamlarla takılırsın. İmece neydi ya? İmece diye bir şey vardı iş eğitiminde falan dersi. Ölüm bir dersi sosyal bilgiler dersi. İmece <laughs> diye bir şey vardı. Ne neydi <laughs> <yimece>. İmece? İmece. <laughs> İmece ortak iş miydi? Neydi ya İmece o usulü? Ortak Değil mi? İmece oluyordu. Aha. İmece usulü. Geliyor. Hop. Hop. Tertliğe gireceksin. Tertliğe gireceksin. Tertliğe gireceksin. Evet yapmışlar. Beyler buraya güzel yerleştik ya Şaka evet, kaç. Ve hiç yani ölmedik ha. Böyle gidelim. İşin kötü ördük. yanı evin birazcık karşısında e, yam, yam kampı var ve oldukça büyük. Oo. Orayı da alırız annem. Orayı ne olur orayı, bir ziyaret edelim. Orayı Lütfen. da kamu, kamulaştırırız sen Çünkü, rahat ol. Aynen. <laughs> e, bayağı imar alanları gibi duruyor dışarıda. Orayı da kamulaştırırız. Aynen. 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 Şöyle bir koyalım. Orada imar oh. alalım Mete <gülüyor> Oğlum. <gülüyor> Hop tamam. Cam bir gün bizi vuracak var ya. Hop. <laughs> Hop. <laughs> <laughs> Oğlum cam geçen diyor ki, cam geçen Skype'da şey diyor abi. <laughs> Şöyle söyleyebilirim. Yüzde kırkı bitti sanırım. Veya kırk beş. Aynen aynen. Cam geçen Skype'da bana diyor ki abi. Hı. Ben sizi bitirin demedim mi onu? Yapmayayım lütfen ama. <gülüyor> <gülüyor> Lan ben adama ne cevap verdim dersiniz? Şöyle mi bitirelim? <laughs> Skype ha, ben yüzüme ben kapattı. Ablayı <laughs> Akşam ne yiyeceğiz? Haberiniz var mı? Akşam yani, yani, şey ya. İki kol iki bacak var. Billur yiyoruz billur. <gülüyor> ben <laughs> Metin'in <evet. gülüyor> Metin popişinden <laughs> alalım ya, bir parça ya. <laughs> Şu ateşi bir yaksana da. Uzakta mısınız? Tamam gelmeyin. Gelmeyin ya. Ne <laughs> ya? Gelme gelme. Sen Uşur. gelme Mete. Gider. Gider working. Mete sen gelme abi. Lan sanki Rohan Ol. şeyi yaptık ya, Rohan Sur'u yaptım yemin ediyorum. Ama etkiler. güzel durdu Şu sadece evin karşısındaki tarafa bir Defensive Spike yapmamız gerekiyor. Tabii, tabii ya, oraya yapacağız çünkü abi. Doğru. Oraya Korkuluklar oh. ve Defensive Spike. Hımm, aynen. Korkuluklar falan dışarıda oluyor. Şey ben evimin içinde korkuluk istemem. Aman <laughs> Evet. Abi şunu da alalım. Beyler en fazla evet. iki yani tane doğru. mi taşıyoruz ya? En fazla iki tane odun taşıyabiliyoruz İşte Selim ben abi. o yüzden evet. bu odun arabasına yaptım. Siz de yapın abi. Oyun ilk başında da üç tane taşıyoruz diye bir izlenimim var ne, nedense. Öyle bir aklımda öyle bir şey kalmış. Hop! Öyle oha! Lan Mete çekil! Ah. Ah. Çekil dur! Ah! Abi, abi, abi. Dör. ah. Mete! Benim Mete başladım. dur yardım edeceğim sana! Ölme kardeşim! Hayata döndüm bir anda Abi Mete pop işini kurtardım yarısını alırım bak ha. Çok güzel. <laughs> abi Şuradan bir kulpa alalım. <laughs> <alak. gülüyor> Ulan ya. Oğlum. İmme gibi indi lan. İmme. <laughs> Mesela <gülüyor> Abi çok kötü çaktı ya. Osmanlı tokadı gibi vuruyorlar ha. Ben burada bir ağaç kestim. Ağaç kayboldu. Şu ya. İş üzerinde yakaladı beni ya. Arkamdan saldırdı. E, yapar canım yapar. Vay. Rainbow Six'te delik açıp arkadan sıkmak gibi ya. Allah. Aynen İyi ki bağırıyorlar. Kaldıklarını belli ediyorlar. O işin iyi o yanı var. Aynen. Bu arada yukarı olduğu yerde bir sürü odun gördüm ben. Vallahi ya. Galiba yanılmıyorsam. Hop. Hop. Ya bir kişi Hop. şey demişti sanırım. Ee, bu ağaçları dinamitle havaya uçurabiliyoruz. Böylece 2-3 tanesi aynı anda uçabiliyor. Aa evet yapabiliriz. Yapabilir. Varsa dinamit tamam. geçen bölümde yapmıştım. Tamam. Maalesef yok. Maalesef dinamitimiz. Aa dinamit Kar... de vardı bir Sen dakika. Sen yaptın mı geçen bölüm? Kart lazım değil mi onlar için? Şey elektronik kart abi. Hmm. Elektronik kart, sürküt. Aa bende aslında var sürküt ama şey anakart lazım abi. Al lazım bir de bozuk para lazım. Evet. Ha, bozuk para bozuk bende para var. Et. Var mı? Ama veremiyoruz. Şey yok. Abi şöyle bir yapalım. Bozuk, ya. bozuk paralar suyun içinden çıkıyor herhalde. Oo, evet. Oğlum, kum salda falan çıkıyor dedi. Kale kum gibi, gibi oldu lan yapıyoruz. burası. Daha dur abi neler yapacağız. Harbiden süper görünüyor. Ne ya? Met, üstüne sanırım yapabiliriz. Ama ruh. Yani, o, Çok zaman alır ve çok fazla odun gerekiyor. Ama yaparız. muhtemelen yapabiliriz. yapabiliriz. Yani burada işimiz daha çok bu seri öyle hadi 3. Aynen. Seri değil. Aynen Aa, arkadaşlar. Var, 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 Yüzeyi ha, ne yapıyoruz? Hop! Sonra... Oha! Az önceki bug'ı gördün mü abi? Ne oldu? <laughs> Kütük 10 takla attı ya. Harbi mi? <laughs> aynen aynen. İlk bölümde de ben de gö göğe gö gö yükselmiştim. Keşke 10 tane <laughs> Abi bir bug oluyormuş. 50 tane odun bir anda. Of be. Bunları bir anda tamamlanır. Bu da geliyor. bir, bir de, kere biz beyler mi? bu oyunda bir kere neyle karşılaştım biliyor musunuz? Cem'le oynarken habire böyle yerli spawn oluyordu. Rahat var ya 50 tane yerli spawn oldu. Hatta videomuz var izleyebilirsiniz. Yuh. Abi vuruyorsun peşine 3 tane spam spawn oluyor direkt. E, yüzeyde miydiniz? Yüzeydeydik, Hı? yüzeydeydik. Aynı aynı yok yok yüzeydeydik. Yani böyle buna yakın buna benzer bir yerdeydik. Abi bir tane vuruyorsun üç tane çıkıyor falan böyle sıra sıra dizildiler ha. Abo. Hmm. Abi var ya deli gülmüştük onda ya. Okey, hangi ben... e, yapısıydı? Hani şeyde e, hangi versiyonuydu acaba? Çünkü abi, 30 falan diye gidiyor. şu an mesela Şöyle bir şey söyleyeyim. Aynen. Abi bir sene önce falan oynadık ya. O ya rahat 17 falan vardı. Aynen Mutlumlan. muhtemelen. Evet. Muhtemelen. Muhtemelen ki bu kadar da optimizesi iyi değildi zaten Birçoğunuz biliyorsunuz. Ya şu an çok iyi optimizasyonu ya. Evet. Aynen yani optimize gayet iyi. O kadar iyi. stabil oynuyor olabilmemiz. Çok stabil kesinlikle. Aynen muhteşem bir şey. Ee, şey tarafı bitti geniş tarafı. Tamam. Olsun. Harika. Tamam, Abi. Tam olmamış Üş. yanlar kaldı ya bitti sayılır. Aynen aynen. aynen. Abi kalabalık işte hakikaten ee, iyi ya. Kalabalık aynen korkacağım. çok güzel değil mi? Yani akşamı yapacağız. rahat geçireceğiz beyler. Akşamı rahat geçireceğiz. Doğru. Akşamı aynen rahat Yalnız, geçirmemiz e, lazım. Akşamı biraz yamyamlık yapacağız. Onun da haricinde sıkıntımız yok. Evet. Aynen. Yiyecek normal şeyimiz yok. Aynen, Bacak aynen. yiyeceğiz. Bu, bugün sakat evet, atıyoruz. Evet akşam e, <laughs> sakat atacağız. <laughs> e, ne yapalım? Hayat. Hayır. <laughs> Hayat. Mete bu araba işini iyi buldun ya. Oha! Abi! Ne oldu? Canım sıfır! Nasıl ne? Hey? sıfır? Az önce ne oldu? Selim abi ne oldu? Ölüyorum oğlum. Nasıl ölüyorsun ya? Abi şimşek mi çaktı? Selim abi eve gir Selim abi eve gir. Abi tamam, canım, canım sıfır oldu. Şimşek mi düştü Selim abinin üstüne ne oldu? Abi herhalde şimşek düştü. İnan hiç bilmiyorum. Şuraya doğru gittim. Yıldırım şimşek düştü. ya <laughs> yıldırım düştü adam. <laughs> bir dakika. Abi, abi mı Selim abi? Gir eve gir Selim abi eve gir. Abi taklaya geleceğim. Dur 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 dur. Bir şey görmedim. Vallahi arkanda bir şey görmedim. yok. Sıkıntı yok. Şey yapma. Abi gözünü seveyim. Sadece. Abi. <laughs> Çok iyi istiyorum. Medkit olabilir çantanda. Medkitini kullan. Bir tane. Abi medkiti kullanmışım. Şeyleri içtim ya. <laughs> Neyse tamam. tamam Şu an sıkıntı, düzeldim. Sıkıntı yok değil mi Selim abi? Yok yok abi. Ölüyorum zannettim ya. Lan oğlum ne kadar korktum ya. Direkt sıfıra düştü ya. Sıfır. Canın mı? Tamam. Aynen. Yani oyunda sanırım böyle bir dinamik var ama yağmur yağdığı zaman şimşek e, yıldırım düşüyor diye biliyorum. Yağmur yağıyordu yağmur abi. Ben ki de yağıyordu. duymadım yani. Ben de duymadım yağmur yağıyordu abi, Bir anda ne oluyor deyince. Lan oğlum ödüm koptu ya. Vay be çok iyi şu an. abi şey olmuş olabilir mi? Odun düşmüş olabilir mi kafana? Yok odun çana çıkmıyor. O da muhtemel. ben ilk onu düşündüm zaten de ağaç kesmiyordum ama ben o zaman. E, odun hmm. şey yapmıyor. eee problem değil. Anladınız odun eve düştüğü zaman evi yıktığını biliyorum. Böyle büyük ağaçların. Fakat hmm. kafamıza düştüğü zaman bir şey olmuyor. Aman en azından be. şimdilik. Aman İyi aman. önümüzde bayağı açtık ha. Aynen. Evet. Oğlum Bak, tam çok güzel yerleştik be. buraya. Ben yani, şu ağacı de, keseceğim ya. Gördüm, gördüm abi aynen. Oral, oralar, oralar uğrayacağız hocam. Bir dur. Bir durun oralar. Bayağı, buradan Mısır. gözüküyor mesela. Bak komşumuz canım benim. E, merhaba. <laughs> Merhaba, akşama keseceğiz seni. Biz de akşama geliyoruz. Akşama gelseniz de ziyarete. Fil falan izleriz. Aynen, gelsenize. Şey Hop. içeriz, sohbet ederiz. Aynen. Tanırız birbirimizi. Hop, hadi oğlum, hadi düş. <laughs> Beyler, bu ağaçlara tırmanıp atlıyorlarmış ha, ona göre. O yüzden abi yakındaki onlar, ağaçların on... hepsini kestik abi. Evet. Sana aynen. Dedim. Senin yanında bir tane var Selim abi. Aynen, aynen. Onları ben keseceğim. Onlar bende. Şöyle Şu yapalım. araba işi, araba işi çok yordu. Bunları çok rahat taşıyorum yani. Harika ya, harika. Oha. Karnım çok aç, benim. Karnım çok aç. Şuradan geçebiliyor muyum? Çitimiz tamamlandı evet. mı? Var mı başka bir yer? Abi. abi, öbür taraf kaldı, öbür taraf. Aynen. Ha diğer taraf mı? Var? Evet. Bu taraf var. Selim abi. abinin orada bir tane boşluk var. Abi sen onu bir e, tamamla. Onu, yani. onu ben onu ben hallediyorum. Tamam. O bende. Yerin varsa bundan da koyayım sana. Koy. Getir. Var mı yerin? Emin değilim. Var, var. Hamdolsun. Ha C ile koyuluyor. Dur şunları da vereyim hemen. Çok iyi ya senin koyuyor olabilmen de güzel. Evet, Aynen harika ya. ya. Bir daha koy bakayım. Aa koyabiliyor mu lan daha? Bir daha getirsin eray. Abi e, odun kalmadı. Bir çiz. E, merak ettim. Maska Hop çalıyorum. burası bitti abi. Selim abi orayı bitirdi. Gel Mete. Aa var Mete burada var. İlk tane daha var. Oo dört tane daha var. Güzel. Sanırım Bu... oluyor ya. Önü kapatacak mıyız beyler ne diyorsunuz? Aa. Oo vallahi koy, oldu. Koy. Önü abi, kapatacak koy, mıyız? Kapattık. Yok o yok tarafı diğer tarafa. Mete dur. Diğer Aa, tarafı da. Oğlum baya baya aldı yalnız. Oha! Mete bir tane daha var. Bir Hatta iki tane bir daha bir var. On, var. Gel on, gel. 11 on tane var şu an burada. Ciddi misin sen? Hadi bunlar da olsa 13 olacak. Geliyorum ben sana doğru. Sen Bence bir git. tane daha alır, başka almaz. Ha oradaki boşluğu mu doldurur diyorsun? Hmm. Siz ne yapıyorsunuz ya? Oha! Mete koyamıyorum. 11 tane mi aldın? 11 tamam. tane yapmış demek. Tamam getir abi. Oğlum harika. <laughs> Şuraya bak. Kaç ben tane küçük? Mükemmel, mükemmel, mükemmel abi, mükemmel. Mükemmel. Oradan okay. geçir bakalım. Bunları kesebiliyoruz evet. ha bu arada. 100, mete bunlar bitirebilir, tamamlayabilir bunlar emin değilim. Dur bakalım. Ben şu ağacı keseyim ha. Evet. Garanti olsun. Ben de şu ağacı da bir keseyim bakalım. Aslında bunu da keselim ya. Dur bakayım ya. Kes abi sen de onu kes. Aynı. Karnım çok aç ya yani. ne yiyebilirim? Eee Yiyecek bir şey yok. Ah snack bar var. Hadi bir tane yiyelim. Hadi, bir bakalım. Beni. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. onu da keselim. Oh. lan oğlum. Geliyor. Tamam, evet. Okay. Harika. Önü. sen önü de hazırla abi. Bu odunlarla biz direkt önü de yapalım evet, ya. Kaldı. Şu su kısmından gelmiyorlar bunlar. Gençler ev duvar yıkıldı. Ne? Oha! Ağaç düştü. Evet. Na hani? o oh! Allah cezanı versin. Bizi neden yoruyorsun? Neden yoruyorsun? <laughs> Dur hemen yaparız. Abi sıkıntı hemen yapalım. yok. yapalım. Mete sen şeyi gel abi. Eee... Dur. Ben sen aynen aynen sen şeyi i̇yi yap. oldu. Bir yerde iyi oldu. Buraya da kapı yapayım. Abi kesinlikle. Aynen. İki ağa çıkmış yani burayı. Ulan <laughs> <laughs> <Kesinlikle> aray. <abi. gülüyor> Lan oğlum bu da gidiyor. Eyvah. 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 Daha düşme. Neyse 4 tane falan Ha Tamam neyse Çok sıkıntı güzel. yok. Neyse. Yıkın tamam. abi daha yıkın. <laughs> yıkın abi. Ulan ne adamsın Ulan. ya. Abi sen buraya şablonu çak bir zaman yapalım. Ama evet, neden çak. abi ağaç kesmeye korkuyorum şu an. Yok daha yok onu... Yakından o... abi yakından. Bunu keseyim mi? Abi burası uzak sanırım. Ben bunu onu kesiyorum. Onu kes ederim. kes kes. Gördüm senin olduğun yeri kes onu. Abi yerli geliyor. Abi, yerli geliyor. Abi, Canım benim. Merhaba. Tamam. İyi seyirler. Lan oğlum. E... Gelmiş. Gel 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 canım benim gel. Biz, benim. Sen bir şekil yap Mete de ben şunları koyayım hemen. Bana yaklaşmasınlar. Tamam. Kalabalıklar sen... ee, kalabalıklar sanırım emin değilim. Yok gitti bir tanesi pek. Abi sen şablonu çıkar aman. Şöyle abi. Tamam çıkardın mı? Okey. Okay, tamam okey. Hayırdır. Bir de şuraya. Terbiyesiz. Aa sana vurdum. Yok yok bana vurmadın abi. Tamam. Tamam. Oğlum, bir şey şunları zapatalım. bir kapalım. Bir Şöyle bir kapalım. Aynen. Bir, bir de şurası kaldı. Orayı da halledeyim Geliyor. ama. Tamam. Size gelmiyor korkmayın. Oğlum. Tamamdır. Tamam abi sen onları da yapıştır. Ben şuradan odunları alayım. Kaç tamam. tane eksik acaba? 5-10 tane eksik galiba. Bakayım mı? 3 6 9 11 Selim abi gel yanındaki ağacı da abi Tamam Şunu mu? Oldu. Hangisi? Neredesin abi sen? Hemen arkadayım Tamam ben şunu alayım ya Olay çok saçma Niye böyle oldu? Bir saniye Boşluk mu kalıyor? Merhaba Merhaba Kabilenin da... reislerinden biri geldi sanırım Ha tamam abi, şimdi oldu Tamam, şimdi tamam. Harika Tamam, tamam. Reis mi geldi? Hayırdır? Evet, savaşmamız çok büyük reis değil de az büyük reis. Az büyük. <laughs> <laughs> Oğlum hadi bakalım. Hadi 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 bitirelim şurayı ya hadi. Aynen aynen hadi. Bak burada Haydi odunlar hocam. var Mete. Bak onları al. Şiretle Geçenmiş bak kişi, onları. Kişi bak onları şiretle adam asetme. Oh, alo. Ablacım hayırdır? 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 Terbiyesizlik Bikten. yapmayın hadi. burada. Başka Niye terbiyesizlik yapıyorsunuz? Brik. Başka mahalle. Niye anonim oluyon? Abi indirdim ben bunu. Size. Siz Biz o, abi o zaman full ağrını kemik ağrını yapalım ağrını ya. ya. Kaç yıldır yaşamışsanız bir oku bile bulamamışsınız ya. He ya biraz insan olun ya. Biraz insan kıyafet falan yapın kendinize ya. ya. Yeter bağıra bağıra ne kadar olma diliniz de mi yok aranızda? İnsan insanı yer mi ya? Böyle terbiyesizlik görmedim benim ya. Abi. Hayvanlık olabilir. <laughs> ne yapacağım benim bacağımı ne yapacağım? Evet. <laughs> evet. Abi... Abi geliyorsa ben zaten kesip veririm. Ahahahah! Valla ben kesip vereyim ya. Ahahahah! Lan böyle. Ne yapacaksın? Poharo. Lan! Oha! 5-6 alın kaldı, ümit edelim. Tamam. Abiler 9 tane, 9. 9 tane? Ah, hatta yazıyor yazıyormuş zaten yoksa bakmayın. 9 tane. Benden 4 tane geliyor. Tamam. Geliyor. Hop! 2 tane de benden geliyor. Hop! Oh yeah. Alright! right. Bilin, abi. Ha. Şunu da yaptık. Tamam, bu da güzel. 4 tane bir daha. Bir ağaç kaldı. Bir ağaç bir kesersek ağaç. tamamız. Bir, bir tanesini ağaç olacak. Bir tanesini koydum ben. Ben şu ağacı kesiyorum. Haberiniz olsun. Zaten siz de gelin buna vurun daha hızlı düşsün. Tamam, tamam geliyoruz abi. Anam. Olur. Oo, ne? O, kim o babası mı geldi? Yok yok sıkıntı yok. Ben hallediyorum. Siz ağacı sıkıntı kesin. Sündürün. Tamam. Abi, yapmıştır kardeşim. Kim köpeksiniz ya? Tamam abi, gidiyor. Abi geliyor. Hop! Bakayım bak, bir deneyeyim bak. hatta. Ha? Dur deneyeyim. Yok olmuyormuş. Çok Az cool. önce bana yıldırım çarptı ya. Bak şimdi denedim biliyor musunuz? Direkt ağacı denedim olmadı ya. Yani. Okey. İşte bu. İşte bu. Beyler çok tamam, güzel benimle. oldu. Yenisi daha güzel oldu. İyi ki yıkmışsın. Eray. <laughs> Vallahi daha güzel oldu. Bak kapımız da var artık. Aynen evet. arkadaşlar kapı şey var. Tek sıkıntımız aydınlık. Evet, Aynen. Onu da, da totemlerle halledeceğiz arkadaşlar. Aynen. Bölümümüzü yiyip bölümümüzü Aynen. Öyle. Aynen abi. Nerede? Hazır mı? Kol bacak var evet. burada gençler. Maalesef bunlar kuruduğu için kuru kuru yiyeceğiz bunları. Aynen. kol Kolu bacağı yiyin direkt. Kolu bacağımızı Yo, yiyebiliriz. Oh. Biraz acı gelir. <laughs> oh. Mis ama mis Kendine gelirsin. <laughs> evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Güzel bir şekilde etrafı çevirmeyi başardık. Bir sonraki bölümde muhtemelen avlanmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha çok gelişeceğiz ve daha güçlü olacağız. Zırhlar yapacağız. Bakalım bu seride bizleri neler bekleyecek? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada Mr Gamers TV hem de Fedup Samanyayı sağ üst tarafta görebilirsiniz. İkisinin de süper kanalı var arkadaşlar. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eyvallah abi. Çok teşekkürler. Aynı şekilde bizlerin videosunda bulunan videolarında bulunan kartlardan Selim abi ve Eray'ın linklerine de ulaşabileceksiniz. Tekrar tekrar teşekkürler. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. hoşça Hoşçakalın. Hoşça